Herkese merhaba. Bugün Bornova Alaçatı Ocakbaşı Restoran'tayız. Yanımızda işletme sahibi Yunus Bey var. Yunus Bey, teşekkür ederiz öncelikle bizi ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bize biraz buradan, mekandan bahsedebilir misiniz? Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Şimdi mekan kendim 20 senedir ben bu hemen hemen bu mesleğin içindeyim. Komilimizden olsun, garsonluğumuz olsun. Ondan sonra kendimiz zaten bu işin içindeyiz. 20 senedir devam ediyoruz.
Merhaba Yunus Bey. Bir böyle gibi sizinle tanıştık.
Merhabalar.
Güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Adanalısınız diye biliyorum.
Evet, Adanalıyım.
Ya ürünlerimiz neler, bunlar neler var, neler yiyoruz, neler içiyoruz.
Şimdi tabii önce mezelerden tavsiye edeyim.
Onlar bize şöyle güzel bir bahsederseniz.
30 çeşide yakın böyle mezemiz var. Yoğurtlular olsun, süzme yoğurtlular, fava, atom, yoğurt patlıcanımız, biber tarator, çiğ köfte zaten her gün ikram çıkıyor.
Çok güzel.
Ondan sonra soğanımız pişmiş olsun. Ondan sonra zaten mevsim olduğu için otlarımız hazır. Cibes, brokoli, turp otu, deniz börülcesi. Ondan sonra yani araçlarımızdan da fındık lahmacun, içli köfte, içli köfteyi kendimiz yapıyoruz.
Çok güzel.
Ondan sonra kaşar mantar çok seviyorlar burada.
Çok güzel.
Ondan sonra yaprak ciğer zaten Edirne usulü yapıyoruz.
Evet. Genel müşterinin sordukları mesela ürünlerimiz, tedariklerimizi nereden yaparız, nereden alıyorsunuz?
Genel şimdi Buca'da yıllardır çalıştığımız bizim yayla kasap var.
Bunlar bizim için çok önemli.
Ahmet Bey'den alıyoruz. Yıllardır kendi kesimhaneleri var. Kendileri kesiyor. Ondan sonra kuzu olsun, dan olsun. Her gün günlük geliyor.
Evet.
Ondan sonra etlerimizi, ciğerlerimiz olsun. Her şeyimizi günlük hazırlıyoruz.
Her şeyi güzel de bu, hocam ben şöyle bir şey sormak isterim. Bizim ürünlerimizin fiyatları veyahut ya bu bizim bunu yiyen arkadaşlarımızın bu Kanada keselerini zorlayacak bir şey mi bu yoksa normal mi?
Evet. Şimdi fiyatlarımız normal. Zaten Türkiye'nin ekonomisi belli.
Evet, evet.
Ona göre ayak uydurmaya çalışıyoruz. Zaten Adana kendi zırhtan çektiğimiz için Adana'ya sadece inanın dana eti ve kuyruk yağı ve ustamızın lezzeti girdiği için Adana zaten kendim de Adanalı olduğum için Adana'yı kendi böyle bir Adana kebabı gibi hissettiriyoruz. Zaten buraya gelenlerin, müşterilerin çoğu Adana seviyor.
O zaman bu Adana'mız ve ciğerimiz meşhur diyebilir miyiz?
Tabii Adana'mız ve ciğerimiz ve özellikle patlıcan kebabımız. Kanadımız da sosu çok güzel terbiye olduğu için kanadı tavsiye ederim. Zaten dükkanımızda Alaçatı Ocakbaşı denildiği zaman Google'da olsun, İskam'dan olsun takip ettiğinizde ve kebap, patlıcan kebabı, ciğer en çok giden ürünler.
Anladım. Gördüğüm kadarıyla sizde fırın çeşitleri de var. Böyle lahmacundu, pideydi vesaire değil mi?
Evet, fırınımız da var odun ateşinde, lahmacun var, kıymalı pidemiz, kuşbaşı pidemiz, hepsi yani Başarılı yani söyleyebilirim yani.
Hı.
Odun ateşinde yapıyoruz.
Zaten zor tutuyorum kendimi. Lafınızı kestim.
Evet. Evet.
Zaten başlangıçta fındık lahmacunu veriyoruz.
Hı hı.
Eğer isterlerse müşteri içli köftemiz olsun. Ondan sonra devam ediyoruz ara sıcak olarak.
Abi ben bir şey daha soracağım ya, bu içeceklerle ilgili bir şeyimiz varmış böyle size özel, böyle onu söylemiştiniz.
Evet, kendi Adana şalgamımız var. Adana'dan getiriyorum. Kendim de Adanalı olduğum için Adana şalgamımızı Adana'dan getiriyoruz.
Hı hı. Evet.
Kendi ev yapımı. Hiçbir katkı maddesi yok. Kendimiz yani üretiyor desek daha iyi olur.
Şimdi bak Selçuk, ben dayanamayacağım. Çok da lezzetli görünüyor. Yemeye başlayalım artık diyorum.
Ben geldiğimizden beri dayanamıyorum.
O zaman durmayalım, yemeye başlayalım o zaman. Önce patlıcan kebabından başlamak istiyorum ben. Eğer siz nasıl uygun görürseniz.
Tabii.
Çünkü patlıcan tabii.
Vallahi bu olayın piri sizsiniz. O yüzden biz size göre bu şey yapacağız böyle.
Şimdi ben patlıcan kebabını yerken çatal bıçak kullanmıyorum. Kendim yani, ama müşterilerimize de
Evet.
Hı hı.
bunu yemesi için gösterelim en azından. Oradan biraz lavaş alabilir miyiz?
Tabii.
Tabii ki. Buyurun. Selçuk sen de al.
Buyurun Selçuk Bey. Ama soğanı seven var, sevmeyen var.
Evet.
Ama domatesini zaten olmaz olmazı. Şöyle.
Hı.
Evet, tuz atıyoruz.
Hı hı. Tamam.
Pul biberimiz.
Tabii bu da isteğe göre herhalde değil mi?
Tabii o da isteğe göre.
Eyvallah.
Tabii biber de isteğe göre.
Hı hı. Şimdi bakalım ben de yapabiliyor muyum?
Evet.
Ustam böyle bizim doğru yapıyorum değil mi?
Tabii evet. Patlıcan kebabı elle yenir.
Evet.
Patlıcanları isteğe göre ister soyabilirsin, ister size bağlıdır.
Hı hı. Anladım.
Yalnız tadı müthiş. Ellerinize sağlık ustam.
Aa, sen benden önce başladın o zaman.
Vallahi dayanamadım ben. Ustamın söylediği kadar varmış.
Evet, tuzumuzu unutmayalım.
Aynen öyle.
Pul biberimizi atalım. Eğer soğan sever misiniz?
Tabii ki.
Tabii soğan severseniz o zaman kendi ellerimle böyle size ikram etmek istiyorum. Şöyle eğer.
Artık bu nasıl dürüyoruz öyle mi?
Tabii sizde. O top sizde artık.
Tamam. Tamam.
Şalgamın tadına da bakmak istiyorum.
Şalgamımız kendi ev yapımımız. Adana'dan geliyor. Şalgamımızın reklamını verebilirim yani isterseniz.
Hmm.
Sefa Şalgam. Osmaniye'den geliyor.
Hmm.
Süper ya gerçekten.
Tabii.
Selçuk Bey cidden mükemmel ya.
Ellerinize sağlık ustam.
Teşekkür ederim.
Anlat.
Şey güzel de ben vallahi benim gözüm ciğerde kaldı.
Tabii. Benim de gözüm ciğerde kaldı. İnanın ciğer efsane. Ciğeri şöyle tavsiye edebilirim. Lavaş alabilir miyim size zahmet?
Tabii.
Bunu şeyden, ha şundan.
Evet, yağsız olursa daha iyi olur.
Hı hı.
Şöyle çekiyoruz ciğerimizi. Tabii.
Ha.
Ben alayım onu.
Tabii şöyle değmesi. Soğanımız yine olmazsa olmazı.
Evet.
Ciğerin yanına şöyle atıyoruz. Somaklı da olabilir. Eğer tabii ben maydanozu biraz daha sevdiğim için.
İsteğe bağlı gibi.
Tabii tabii.
Aynen.
Eğer ciğer yemek isteyenler limonla sıkabilir eğer isterse. Ama ben limonu tutmuyorum. Çünkü ciğer yerken natural yemek istiyorum böyle.
Hı hı.
Sade yemek istiyorum.
Anladım.
Ama insanlarımız seviyor ciğeri.
Eyvallah.
Lezzeti bozmasın diyorsunuz siz.
Şöyle tabii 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 tabii. Hatta istersen şöyle şöyle size yapabilirim yani.
Aynen.
Şöyle yapabilirim şöyle.
Hı hı.
Buyurun.
Denemek istiyorum çünkü aklım onda kalmış.
Teşekkür ederim.
Tabii.
Hı. On numara.
Kesinlikle hakkınız varmış.
Hangi mezelerden başlamak lazım bunlarda veyahut da bu bizim yediğimiz mezeler hangisi yanında ücretsiz veyahut da şunu dediğimiz bir şeyimiz var mı?
Tabii. Tabii ikramlık mezelerimiz var. Erzincan tulumu veriyoruz. Tereyağı veriyoruz. Balon ekmeğimiz zaten sıcak oldu. Ezme veriyoruz. Haydarı veriyoruz.
Evet.
Çiğ köftemiz zaten her gün taze yapılıyor ve ikram olarak veriyoruz.
Şey soracağım ben Yunus Bey. Bildiğim kadarıyla burada fasıl da var.
Evet, fasılımız çarşamba günleri, cuma günleri ve cumartesi günleri fasılımız vardır.
Saat kaçta başlıyor? Hangi günlerde? Haftanın 3 günü yani.
Haftanın 3 günü, evet.
Çok güzel.
Haftanın 3 günü fasıl oluyor ve çok güzel oluyor. Ve insanlar gerçekten akın akın geliyor. Ve çok bizim hoşumuza gidiyor.
Kaça kadar?
Ve sizin işiniz aynı zamanda alkollü, ben öyle biliyorum, doğrudur.
Alkollü tabii, her çeşit alkolümüz var bizde.
Hı hı.
Alkollü içeceklerimizden rakı, bira, şarap, viski, vodka, her türlü alkollü içeceklerimiz mevcuttur.
Hı.
Onu söyleyebilirim yani.
Çok iyi.
Fiyatlarımız dışarıya göre ve ekonomi olduğu için hemen hemen market fiyatı gibi vermeye çalışıyoruz.
Abi biraz önce bir yol arkadaşım var demiştiniz, devam ettiniz.
Evet. Evet, benim tabii Nevzat Bey var.
Onlarla tanışmak isteriz. Mümkünse.
Yıllardır beraberiz zaten.
Evet.
Yıllardır beraber çalıştık. Şeflik yaptık, müdürlük yaptık. Aynı ortamda tabii çağıralım, ne demek?
O zaman bir çağıralım diyoruz. Tamam.
Nevzat Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Yunus Bey az önce sizden bahsetti yol arkadaşım diye.
Evet.
Doğrudur. Yıllardır
Siz de biraz kendinizden bahsederseniz.
Doğrudur. Yunus Bey'le yıllardır beraberiz. Daha önce de başka işletmelerde. Şimdi burada işletmeciliğini yapıyoruz. Çıktık bu yola. Abi kardeş devam ediyoruz.
Ürünlerinizi tattık. Hepsi leziz.
Umarım memnun kalmışsınızdır.
Ellerinize sağlık. Kesinlikle muhteşem. Hatta kendimizi tutamadık. Daha Yunus Bey konuşurken biz başladık.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Daha iyi olsun diye uğraşıyoruz valla. Sektörün içinden geldiğimiz için.
Elimizden gerçekten sektörün içinden geldiğimiz gibi, abimin dediği gibi yani elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz, inanın.
Bizimki sadece yol arkadaşlığı değil. Yıllardan beri abi kardeş dostane bir şekilde çalışıyoruz. Bundan sonra da öyle olacak. Amacımız müşteri memnuniyeti. Her şey iyi olsun diye elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah daha iyi olacak.
Biz başaracağız yani. Biz bir yola çıktık burada. Biz bunu başarmaya geldik ve başaracağız yani.
Peki. İkinize de çok teşekkür ederim Nevzat Bey, Yunus Bey.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Bizi ağırladınız.
Sizin geldiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, teşekkürler.